Sayın İmamoğlu biliyorsunuz basın açıklamasında arkada okul mu var demişti yani. Okulun olduğuna birinci elden şahit sizsiniz. Şimdi o günkü açıklamayı ben dinlemiştim. 29 dakika boyunca basın mensuplarının huzurunda Sayın İmamoğlu kiracı olan hepimizin gurur duyduğu, onur duyduğu bir kurum Türk Hava Yolları'nın kiracısı olduğu Fehime Sultan ve Hatice Sultan yalılarının mahkeme kararına rağmen tahliye edilmediğini ifade etmişti. Bu bir yalan. Böyle bir tahliye kararı yok. Böyle bir mahkeme kararı yok. Biz de bu kadar mesele büyütülünce belki bu mecliste gündemde olur, gündeme gelir diye düşünmüştük geçen ay ama hiç arkadaşlar konuşmadılar ki Ülkü Hanım da oradaydı, Doğan Bey de oradaydı. Basın açıklamasına bizzat tanıklık ettiler. Valilik önünde de basın açıklaması yaptılar. Sayın Başkan aslında asıl niyetini basın açıklamasının içerisinde bir cümleyle ifade etmişti. Burayla ilgili bir değerleme yaptırdıklarını ve 7 milyar liralık bir mülkten bahsettiklerini ifade etmişti. Bunun üzerine bizler Ahmet Rasim Başkanımız sağ olsun ilgili bakanlığa bu konuyla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir satış talebi var mı burayla alakalı? Burayı satmak mı istiyorlar diye bir soru sordu resmi olarak. Ben bir son dakika bilgisi vereyim bu vesileyle. O basın açıklamasından aylar evvel 2 Şubat tarihinde 2 Şubat 2022'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Bakanlığımıza müracaat ederek Fehime Sultan ve Hatice Sultan yalılarının satışı için izin istemiş arkadaşlar. Yani istemiş, evrakı var bende, paylaşacağım, kamuoyuyla da paylaşacağım. Muhtemelen Ahmet Rasim Bey'e de birinci elden resmi olarak cevabı verilecektir. Mesele tamamen oradan elde edilecek ekonomik gelirle alakalı olduğu bu vesileyle ortaya çıkmış oldu. Umarız o basın açıklamasında çok ağır ifadeler, kamu kurumlarımız hakkında, Türk Hava Yolları hakkında çok ağır ifadeler kullanan Sayın Başkan o günkü söylediklerini inşallah tekzip etme erdemini gösterir. O göstermiyorsa inşallah Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız bu görevi ifa eder diye düşünüyorum, arz ederim.